Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle kuzenim Emir'le Brawl Stars oynayacağız tekrardan. Nasıl, neden çok kısa demiş. Ne kısa. Lan! Hırsız kedi Jesse yüz yirmi. Ya insanlar bu kostümü bedavaya alıyor be. Supercell ben senin... Aa, tavşan Grom. Bir dakika Emir, şu anda ben bir şey deniyorum. Tavşan Grom dükkana gelmiş de onu deniyorum Emir. Oha, atışı değişmiş. Niye atışı değişmiş bunun? Ultisi nasıl? İyi. Videoyu çektim dedin ya. Çekmedim daha. Yeni başladım. Ve Grom'un atış şekli değişmiş. Grom'un. Evet bakalım yumuşa. Ananın ya. Neyse. Dayana gider. İnternetin güzel çekme umuduyla şu an maça girdim. Evet. Çok fazla taş kaya olduğu için ben Dynamike'ı seç seçtim, yoksa sekseni seçmezdim. Ben B S'yi silmiştim, yine yükledim mal gibi. Hiç kimse yok, mükemmel. Aa, ben bu map'i biliyorum. Bu eski map değil miydi lan? Hatta kaldırılmış, bir daha geri gelmeyeceği söylenmişti. Supercell sikseniz geri getirmem demişti. Bu o map değil mi lan?
Enayi. Sen kaçabilirsin Emir ya. Hadi kaç. Tamam, orada pustun ya, güzel. Ha bu arada arkadaşlar, okuldan eve dönüş videosu çek, çektim. YouTube'a gelecek. İzlemek isteyenler izleyebilir. İzlemek istemeyenler de izleyebilir. Ya bir taktik yapacağız. Neyse, kaybettik Emir. Kaybettik. Evet, devam ediyoruz. Emir'im daha demin maçını izledim ve acayip bir şekilde ezilerek kaybettiler. Ve o kupasını geri kazanacak bu Emir. İnanıyorum. Emir, senin internetin mi yok ya senin? Şöyle bir şey yapsam ne olur? Olmadı. Ananın... Ya... Emir dikkat et. Emir dikkat et valla bu ikisi bizi bulursa sikerler. Adamın yüz taşı var. Gidiyor kendisine hırsız Jessie alıyor. Kapak olsun öyle. Ebenin.
Evet, bu maçı da kazandık. Hem de çok güzel bir şekilde kazandık. Dynamike seçmeyeceğim. Bol seçeceğim. Yazıyor. Aa, güzel. Tamam. kırk yediye kırk yedi ama neden biz düşüyoruz acaba? Bir de o var. Evet. Ne dedi? Baya güzel. Evet. Yes. Şu tek hesaplaşmayı da bugün yapacağım da ama başka bir zaman göndereceğim. Şu an benim video çektiğim zaman sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi iki. Evet. Baya güzel. Yes dedim ve Emir hala yazıyor. Emir bu dört yüz elli kupalı karakterle oynamayacaksın öyle değil mi? Ona bakılırsa benim de bom beş yüz kırk kupa. Ben bu haritayı hiç sevmedim. Neyde oynayalım? Neyde oynayalım? Tamam. Yüzümü de gösterin de orospu çocuğu. <laughs> Bunu söylemeyi çok seviyorum. Ya şu mikro... Ah, hazır verdi. Tamam. Ben bu mikrofonu çok seviyorum çünkü çok komik. Bu arada bu mikrofon benim telefonuma ait. Telefonumda o mikrofon. Çok komik ses çıkarıyor. Kızdığım zaman o mikrofona sesimi... Emir daha demin iki tane boş atış yaptığının farkında mısın? Ha tamam hadi gel. Aga be. Hadi kamera. Hah güzel. De kamera kasıyor. İki tane Dynamike mı? Yuh ebenin amı. Ebenin amı.
Emir sakın, sakın uçma, sakın uçma. Ya Emir ne yaptın ya? Videoda sakın uçma dedim. Tamam, pardon dedi ya, ben de yok. E, önemli değil. Önemli değil. Tamam. Tik seçelim ya, tik daha eğlenceli. Emir bu arada sen de ondan seçmesen mi acaba? Kaç dakika oldu? on. Biraz daha uzun olsun, fark etmez. Emir'in kurumu yok. Mortis seç. Çünkü bir videosunda, video değil diye, WhatsApp'tan konuşurken bana böyle dedi. Ben Mortis oynamayı çok seviyorum dedi. Kameraya bakıyorum şu anda. Neyse. Kim internetle oynuyor? Ben. Evde gitmişler Survivor izliyorlar. Emir özür dilerim ama internet çok kötü. Kim bilir YouTube'a yüklenmesi kaç gün ya da kaç hafta sürecek. E benim. Kim öldürdü? Ben. Evet. Öldüremeseydim sikerdim belasını. Ben doğduğum zaman yükü al. Teşekkür ederim. İnternet niye böyle kötü? Bağlantı kesildi. Devam ediyoruz. İnternet gitmişti ya. Sikerim ya. on iki dakika oldu. Güzel. Başka bir yere geçtim. İnşallah çok güzel çeker.
Allah'ım niye böyle kötü çekiyor bu? Kendimi Dynamike sanan ben. Orospu çocuğu! Emir sana demedim bu arada. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Bir şey yazdı. Biliyorum. Başka bir yere geçeceğim ya. Hiçbir yerde mi çekmez internet? Evde Survivor'ın sesi gelebilir. Onu da sikerim. Allah! Daha fazla çekemeyeceğim. Sinirlerim cidden çok bozuldu. Amına koyayım ya. Ya dayanamayacağım. Abi beni fenalık basıyor ya. Çaldıracağım. Ya internet çekmez çekmez bu kadar da. Yine aynı lanet piç yerde başlattı. Emir ondan almasaydım bir niye seçiyorsun ya, bir en kötüsü. Orospu çocuğunu yendik. Ona bakılırsa ben de orospu çocuğuyum. Ya beni köşeye sıkıştırıyorlar, sonra da ölüyorum. Başka bir şey seçeceğim ya. Primo da olmaz. Tamam, kupam yüksek olabilir de bütün ağır siklet karakterlerimin hepsi mi yüksek olur ya? Ya belasını okşayayım. Bak yine aynı yerde başlattı. Ben de kızdım. Haklısın Emir.
Ya niye hiçbir şey değmiyor acaba? Oto basacağım yeter. Oto bassam da değmiyor ya. Ya ne yapsam değmiyor. Takıldım ya. Emir tamam, ulti do ultim doldu, hadi gidelim. Emir. Uçma. Tamam. Aşağıya uçtuğumuz zaman rahmetliyiz. Neyse. En azından videonun sonunu bir kupayla da bitirebildik. Kaç dakika oldu? on yedi on sekize geliyor. Video bitti. Niye iki defa aynı şeyi yazıyorum ki orospu çocuğu gibi. Video bitti. Sinir ellerim bozuldu. Bu map çok kötü değil mi? Neyse. Başka Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.